Özelliği ne? Oldu, görüşürüz kardeş.
Tam buğday, köy ekmeği.
Köy ekmeğiymiş bu ekmek.
Tam buğday.
Tam buğday. Yani bu ekmek sağlıklı diyorsun ama sağlıklı bu ekmek. Yani bunu yediğin zaman yani ömrün
Yemek yeme onu ya sade ekmek de yesen yine
Ha, dayı reklamını yaptı.
Eyvallah.
Ha. Bu dükkan tam nerede dayı bu dükkan? Hangi sokakta?
Abi bu Cami Kebir sokağı.
Camir Kami?
Cami Kebir.
Camir Kemir sokağında Erzincan'da yani dayının ekmekleri diyor bu çok sağlıklı olduğunu söylüyor. Sağlıklı.
Sen nerelisin abi?
Ben Erzincanlıyım ya. Bir annemi görmeye geldim ben. Oldu. Hesap 50 lira değil mi?
50 lira.
Tamam oldu. Ha, dayı şuradan çek. Tamam. Oldu dayı. Çok çok sağ ol. Hı. Oldu, çok sağ ol. Küçük, küçük bir dükkan.
Abi bak helvamız da var.
Ha, bu ne oluyor?
Trabzon helvası abi, döküm helvası.
Trabzon.
Gerçekten çok böyle işte şöyle bir tattırım yapayım abi sana. Abi şunu
Ya dayı teşekkürler ya. Vallahi be.
Al al al.
Yo yeter. Dayı tadı çok güzel ya. Bunun fiyatı ne kadar?
Abi kilosu 250 lira bunun. Böyle bunlar yarım kilo geliyor, fazla geliyor.
Tamam aldık, tamam aldık. Tamam, bir tane ver bana tamam.
Helva vereyim mi?